Ee, evet arkadaşlar, bugün şundan şimdi az önce otuz çıktı. Yemin ederim otuz çıktı. Oğlum. Oğlum çok güzel olmuş. İki dakika bekler misiniz? Tuvalete gideceğim de. Bak iki dakikacık. İki dakika da değil ya, saniyeler. Hmm, otuz saniye falan. Eh, geldim. Hmm, çok güzel bir mod olmamış mı? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Bu bizim takım bizim takım oyuna girmiş mi? Girmemiş. Klasik girmiyor zaten sık. Otis nerede lan? Ne diyorum? Oğlum. Şeker mi şaka mı? Şakayı seçeceğim ben. seksen dokuz şeyden mi? Oğlum çok kolay kazanacağım ama. Baksana. Allah'ım be. Hayallerim gerçek oldu. İstediğim karakteri aldım. Ama çok yavaş gidiyor. Yakalamıyorum ki. Onun hasarı bayağı az. Ama keskin nişancı gibi bir şey ya. Oğlum, buradayken bu neden bu kadar veriyor? Burayı lütfen öldürmeyelim.
Oo. Az önce bu çıktı. Daha yeni geldim okuldan. P U B G'ye girecektim. Ananın ya, tuvalette internet çekmiyor. Bir dakika.